Может быть, э, вам достаточно то, что вы смогли снять? Может, Вячеслав, кто-то перевести?
Yeah, colleagues, thank you very much.
Okay, okay.
Yeah.
Bir görüntü alıp çıkacağız arkadaşlar.
Bu uluslararası konferans vesilesiyle sizleri içeride ağırlamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Мы очень рады приветствовать вас благодаря конференции, которая проводится, международной конференции, которая здесь проводится.
Özellikle yaralılar için de bir koridorun açılması. Biz zaten buna varız. Buna varız.
Gerçekten büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum ve öncelikle her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. yediden yetmiş yediye her tüm kesimleri ilgilendiren, insan haklarının geleceğine dair öngörülerin paylaşıldığı, fikirlerin ortaya konulduğu böyle bir konferans vesilesiyle gerçekten Kamu Denetçiliği Kurumu'nu tebrik etmek istiyorum. Kamu denetçiliğinin e, görevi vatandaşlarımızın başvuruları üzerine idarelerimizi ve kamu kurumlarımızı denetlemek ve bu manada çok güzide bir işi gerçekleştiriyor. Kurumumuz insan hakları ve adalet açısından önemli görevleri ifa ediyor. Ayrıca başvurulardan hareketle zaman zaman çalıştaylar, sempozyumlar, konferanslar da düzenliyor. İşte dün ve bugün bizleri bir araya getiren bu konferansta teknolojinin bilhassa hukuk, etik ve insan hakları alanındaki etkilerinin ve sonuçlarının tartışılabilmesi adına üst düzey bir ortamı oluşturmuş oldu. Dün burada yirmi birinci yüzyılda insan hakları sorunları konusunda genel anlamda değerlendirmeler yapıldı. Bugünkü oturumlarda da konuşmacılarımız dijitalleşme, savaş, çatışma, göç ve pandemi gibi olguların insan haklarına etkisi ve insan haklarının geleceğine etkisi konusunda görüşlerini ortaya konacaklar. Temennimiz, biraz önce de söyledim, kırk bir ülkeden yetmişin üzerinde ombudsmanın katıldığı bu konferans sonucunda ortaya çıkacak fikirlerin faydaya dönüşerek dünya toplumlarına değer katmasıdır. Bu vesileyle tüm konuşmacılarımıza da ben hasreten teşekkürlerimi sunuyorum.
Hem değerli meslektaşlarımı, dünyanın her bir tarafından davetimize icabet edip gelen ombudsman arkadaşlarımı, kurumumuzdan katılan uzman ve uzman yardımcısı arkadaşlarımızı.
E, dün bir kısa tanıtım yapmıştık. E, ben de ikinci dönem kamu denetçisi olarak Sayın Başdenetçimizin yaptığı iş bölümü çerçevesinde kadın hakları, çocuk hakları, engelli hakları, sosyal hizmetler, çalışma hayatı ve sosyal güvenliğe ilişkin konulardan sorumlu kamu denetçisi olarak görev yapmaktayım. Bugün savaş, çatışma ve göç ortamlarında insan hakları başlığı altında kadın, çocuk ve engelli hakları konusunu ele alacağız. E, tarafıyla göç belki kültürün de gelişmesine neden oluyor ama daha çok e, yıkıcı tarafıyla yüz yüze gelen ombudsmanların nasıl ülkelerinde takdire şayan, insanüstü, insanlık onurunu yükselten çalışmalarını yaptıklarını sunumlarda görüp buna şahit olunca kendilerine teşekkür ediyorum, takdir ediyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve bizim kamu başdenetçiliğimize gösterdikleri teşekkür, ilgi ve işbirliği için de teşekkür ediyorum. Ee, konferansımızın hayırlı sonuçlara vesile olmasını diliyorum. Hepsine tekrar tekrar teşekkürle bu paneli sonlandıralım.
Over nine months of the full-scale war, Russia launched about sixteen thousand missile strikes on the territory of Ukraine. ninety-seven percent of their targets were civilian. Kharkiv. As a result of the attack on the city's central square, twenty-four people died. Mykolaiv. The building of the Mykolaiv administration was destroyed by a missile strike. thirty-six people died. Vinnytsia. Russia attacked the city center using Kalibr missiles. a hundred eighty-two victims sought help. twenty-eight people died. Kyiv. On October tenth, Russia conducted a major strike on the central streets of Kyiv. About a hundred civilians were injured. twenty-three people died. Train stations. Chaplina Station. twenty-five civilians died. Kramatorsk Station. sixty-one people died, among them seven children. Residential buildings. High-rise in Odessa. Eight civilians died. eighteen more were injured. Residential buildings in Kyiv.
Residential buildings in Zaporizhia. Five-story buildings in Chasiv Yar. forty-eight bodies of victims were retrieved from under the debris after an attack by an Iskander missile. Civilian infrastructure. Shopping mall in the city of Kremenchuk. twenty-one people were killed and sixty were injured as a result of the shelling. Theater in Mariupol. Over one thousand civilians were sheltering inside the theater during the shelling. At least three hundred people were killed. Recreation center in the Odessa region. twenty-two people were killed. Maternity hospitals. A maternity hospital in Mariupol. Hospital in Vilniansk. A boy who was only two days old died as a result of Russia's attack. After a series of defeats on the battlefield, Russia began to shell Ukrainian civilian infrastructure particularly intensely, leaving millions of peaceful Ukrainians without light, heat, or cell reception. In some settlements, people spend weeks without heat, electricity, and even without water. Around forty thousand war crimes committed by Russia were recorded.
Ve yarını hakkında fikir sahibi olabilmek için sorunun tarihi geçmişini bilmek önem arz etmektedir. Kıbrıs meselesi ne zaman ortaya çıktı sorusunu Kıbrıs Türk halkından sorusuna Kıbrıs Türk halkından alacağımız cevap bin dokuz yüz altmış üç yılı olacaktır. bin dokuz yüz elli dokuz anlaşmalarıyla kurulan bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti üniter bir devlet olmadığı gibi bir ulus devleti de değildi. bin dokuz yüz altmış Kıbrıs Cumhuriyeti uluslararası anlaşmalar sonucunda yüzyıllardır adada yaşayan Kıbrıslı Türk ve Rumlar arasında ortaklık amacıyla meydana getirilmiş fonksiyonel bir federasyondu. Bu federasyon zamanın şartlarında iki toplumun kendi kendini yönetmelerine imkan tanıyan bir anayasaya dayanmaktaydı. bin dokuz yüz altmış Anayasası bu halkın, bu iki halkın eşit ve etkin yönetim ile eşit egemenlik paylaşımını sağlayan temel unsurlar içermekteydi. Bu hususlar anayasanın değiştirilmez maddelerini oluşturmaktaydı. Garanti ve ittifak anlaşmaları ile garantör olarak belirlenen Türkiye, Birleşik Krallık ve Yunanistan'a bin dokuz yüz altmış anayasal düzenini beraber ve ayrı ayrı korumak, bu amaçla gerekirse fiilen adaya müdahale etme hakkı verilmişti.
İnsan haklarının korunması alanında da başarılı bir şekilde sürdürülmüş. Bu bağlamda dünyadaki gelişmeler ışığında kurumlarımız uluslararası alanda ileri seviyelere görülmeli, görül, götürülmesi doğrultusunda mühim faaliyetlerde bulunmuştur. İşgal altında tutulması Bölgede barış ve huzuru kötü etkilemekle beraber aynı zamanda ciddi çevresel kirlilik sorununu da yaşatmıştır, yaratmıştır. Savaş sırasında Ermenistan uluslararası insancıl hukuku hiçe sayarak bölgede bir insanlık trajedisi, trajedisi yaşatmıştır. bin dokuz yüz doksan ikinci senesinin Şubat ayında Hocalı'da yaşanan soykırımda yüz altı kadın ve altmış üç çocuk olmak üzere toplamda altı yüz on üç sivilin vahşicesi katledilmesi insanlık ayıbı olarak tarihe geçmiş durumda. Birinci Karabağ Savaşı'nda içinde çocuk ve kadınları da bulunduğu on binlerle soydaşımız hayatlarını kaybetmiş veya yaralanmış. dört bine yakın soydaşımızın Ermenistan ordusu tarafından esir ve rehin alınmış ve bu güne kadar onlardan hiçbir haber alınmamış ve onlar kayıp durumdadılar. Savaş dönemini yaşayan ülke ombudsmanı olarak savaş zamanı uluslararası insancıl hukukun gözetilmesi ve sivillerin haklarının korunması doğrultusunda acil adımların atılması ile ilgili Ombudsman ve uluslar, ulusal insan hakları kurumlarının üzerine düşen görevlerin önemini burada özellikle vurgulamak isterdim.